ANTALYABURADA programından hepinize iyi akşamlar değerli konuklarımız. Yayın konuğumuz AK Parti Antalya Milletvekili Sayın Menderes Türel. Muratçım, evet. Antalya Burada programına ilk defa milletvekili aldık.
Siftah yapıyoruz Sayın Türel'le birlikte.
Sayın Menderes Türel'le birlikte. Çünkü her şeyden önce bizim meslektaşımız, gazeteci.
Evet, eski bir gazeteci.
Sarı basın kartı almış. Sanıyorum sürekli basın kartı da cebinde çok oldu.
Çok oldu. Sürekli yani 5-6 sene oldu.
Dolayısıyla hem gazeteciliği konuşacağız, hem Antalya'nın sorunlarını, gündemi. Sözü sana bırakıyorum.
Tabii Sayın Türel hem gazeteci hem eski belediyeci hem de siyasetçi, Çiçeğiburnu'nda milletvekili. Tabii ki Antalya'nın en dolu insanlarından bir tanesi. Antalya'nın geçmişinde, altyapısında, üst yapısında çok ismi olan, emeği olan bir insan.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Tabii ki milletvekili sürecinde de Antalya hizmeti devam ediyor. Bu kez milletvekili olarak devam ediyor.
Evet.
Tabii bunların hepsini geniş bir şekilde konuşacağız.
İnşallah.
Eski belediye başkanı olarak pek çok soruya muhatap kalacaksınız <laughs> bugün tarafımızca. Öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Isınabildiniz mi milletvekilliğine?
Tabii yani bir görev alıyorsanız o görevin layıkıyla yerine getirilmesi en önemli önceliğiniz olacaktır. Isınmama şansımız yok. Yani ısınacaksınız tabii, bir görev alıyorsanız onu hem bir an önce ısınacaksınız hem de gereğini en iyi şekilde yerine getireceksiniz. Tabii benim için bir tek tabii şehrimden uzak kalmış olmak, Ankara'da çalışıyor olmak, yaşam koşullarım açısından bir farklılık ortaya çıkarttı. Biraz gurbette gibiyiz Ankara'da. Ancak tabii ki buna da insanoğlu nelere alışmıyor ki, çok kısa sürede alışmak gerekiyordu. Yavaş yavaş alışıyoruz. Onun dışında işimiz gereği zaten memleketimizin sorunlarıyla gene iç içeyiz. Memleketimizin sorunlarıyla onların üstesinden gelmek üzere çalışıyoruz. Onların üstesinden gelmek için gayret gösteriyoruz. Hep onlarla yoğruluyoruz. Tabii ki milletvekilliği çok daha farklı bir kulvar belediye başkanlığına göre. Çünkü belediye başkanlığında elinizdeki mevcut yasalarla, yönetmeliklerle onlara uygun bir şekilde hareket etme gereği söz konusu. O şekilde hizmetlerinizi üretiyorsunuz.
Evet.
Ama Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında görev yaptığınızda yasalar yetersiz kalıyor ise yeni bir yasa çıkartılması hususunda gereken adımları atabiliyorsunuz. Tabii bu da çok önemli çünkü hakikaten zaman zaman hizmet imkanı açısından yasaların yetersiz kaldığını veya günün şartlarına uymadığını veya çok daha ileri ülkelerdeki örnekleri artık ülkemizde yaşamamız gerektiğini görüyorsunuz ve bu konuda meclis çatısı altında, o kutlu çatı altında gereken adımları yapabiliyorsunuz. Ama belediye başkanlığı ise dediğim gibi tamamen daha çok hizmet odaklı bir görev. Her ikisinin de çok güzel yanları var, çok zor yanları var.
Ama sizin tabii bazı avantajlarınız var.
İşte biz elimizden geldiği kadar hakkını vererek aldığımız bütün sorumlulukları yerine getirme alışkanlığımız olduğu için gayret gösteriyoruz.
Evet. Sayın Türel, tabii sizin avantajlarınız da çok.
Ticaret Odası Başkanlığı yaptınız.
Evet.
Evet. Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptınız. Zaten geçmişiniz gazeteci, sporcu kimliğiniz de var.
Evet.
Antalya Spor yönetimine de seçildiniz
Evet.
Sanatı da var Sayın Türel'in aynı zamanda.
bir dönem.
Onu da ifade edelim.
Tabii ki sanatı zaten tartışılmaz. <laughs> Piyano festivalinden biliyoruz.
Evet.
Antalya kamuoyu biliyor. Konulara hakim olmak, vakıf olmak vekillik açısından da hızlı düşünmenizi, çözüm üretmenizi sağlıyor değil mi?
Çok önemli. Tabii. Tabii ki çok çok önemli. Şöyle söyleyebilirim. Yani gayet net bir şekilde söylemem gerekiyor ise. Bir kere Ticaret Sanayi Odası Başkanlığı tecrübesiyle ekonominin içinden gelen bir kişilik oluyorsunuz ve ekonominin sorunlarıyla, iş dünyasının sorunlarıyla, esnafın sorunlarıyla, turizmin sorunlarıyla zaten yaşamak zorunda olduğumuz için hemen bunların pratikte çözümleriyle ilgili çok daha farklı bir bakış açısı ortaya koyabiliyorsunuz.
Evet. Turizmin sorunları.
Ama onun dışında örneğin belediyeciliğin de çok ciddi avantajları var. Çünkü orada da altyapısıyla, üst yapısıyla bir kente hizmet etmenin önceliklerini yaşamış bir insan olarak zaman zaman yasalarda da sıkıntılı durumları yaşayan birisi olarak şimdi o yasalarda da belki gereken tedbirlerin alınması açısından çok ciddi bir katkı koyabiliyorsunuz. İşte hal yasası bugün başladı ilk kez, uygulamaya geçti. Hal yasası ile ilgili bazı sıkıntılar vardı. Biz Büyükşehir Belediye Başkanlığımızda da o sıkıntıları yaşadığımız için pratikte çözülmesi gereken örneğin devir hakkı gibi, örneğin birden fazla tüccarın dükkan kiralaması gibi sıkıntılara hemen anında müdahale edip Ankara'da suyun başında çok pratik bir şekilde çözülmesine katkı koyduk. Bölge milletvekilleri olarak toplandık. İşte Muğla'dan Hatay'a kadar, Adana, Mersin dahil ve Antalya milletvekilleri olarak.
Yani çözümlenecek değil mi?
Bunların çözümlenmesi hususunda çok pratik adımlar attık.
Evet.
2B'de mesela işte 2004'ten sonra çıkan, Temmuz'undan sonra çıkan bir yasa gereği devlet arazileri üstünde yapılmış kaçak yapılar devletin kabul ediliyor. Bu bir yasanın getirmiş olduğu bir hükümlülüktü. Şimdi biz oraları 2B olduğu için vatandaşa, içindeki kullanıcıya yeniden satışı imkanını bir yasayla düzenliyoruz. Vatandaş tamam kaçak bir araziye yapmış. Zaten bunların artık orman vasfını kaybetmiş alanlar olduğunu biliyoruz. Orman vasfı olmayan yerlerde bunlar yapılmış. Öbür taraftan hem ecri misilini devlete ödemiş, hem de şimdi orası senin değil devletindir deyip yeniden ona bir ecri misili tahakkuk ettirmek ya da bir satış bedeli tahakkuk ettirmek bir mükerrer, bir haksızca bir uygulamayı ortaya çıkartıyordu. Hemen söyledik. Şimdi yasa tasarısında önümüzdeki aylarda inşallah meclise geldiğinde hep birlikte göreceğiz. Bu da düzeltildi. Bunlar hakikaten orada pratik olarak işin içinde yaşayan insanların anında müdahale edip çok kolay bir şekilde çözüme kavuşturacağı meseleler. Ama eğer siz bunları yaşamazsanız İşin içinden o sorunlarla yoğrularak gelmezseniz o zaman tabii bunlara müdahale imkanınız da kalmıyor. Tabii ki şunu da ifade etmekte yarar görüyorum. Bildiğim kadarıyla eğer yanlışım yoksa şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapan bir vekilimizi biliyorsunuz vefat etti, kaybettik.
Evet.
549 milletvekilinin içerisinde iki tane Büyükşehir Belediye Başkanlığı tecrübesi yaşamış kişi var. Bütün partiler dahil, yani Cumhuriyet Halk Partisi, MHP ve BDP'yi de içine alarak AK Parti'de dahil olmak üzere baktığımızda 549 milletvekilinin içerisinde iki Büyükşehir Belediye Başkanlığı tecrübesi yaşamış kişi var. Bunlardan bir tanesi Sayın Başbakanımız, bir tanesi de bendeniz oluyorum. Dolayısıyla bu da tabii hakikaten o tecrübeyi yaşayan ve yasaların oluşmasında mutfakla çalışacak bir kişi olarak size çok ciddi bir artı değer kazandırıyor.
Evet.
Ben bunu tabii ziyadesiyle Ankara'da yaşıyorum. Çok da memnunum tabii geçmişte bu tecrübelere sahip olup da şimdi Ankara'da görev alıyor olmaktan.
Kaç gazeteci var Sayın Türel?
Oldukça fazla, işte gazeteci sayısı oldukça fazla, onu söyleyebilirim. Bizde meşhur gazeteci arkadaşlarımızdan bir tanesi Şamil Tayyar, onu biliyorsunuz zaten.
Evet. Evet.
Suat Bey de eski bir gazetecidir. Sayın Gençlik ve Spor Bakanımız da eski bir gazeteci arkadaşımızdır.
Doğru.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde gazeteci arkadaşlarımız var görev yapan. İşte orada da Oktay Ekşi'yi biliyorsunuz. Bir hanımefendi milletvekili var Cumhuriyet Halk Partisi'nde gazeteci kimliğine sahip.
Evet.
Dolayısıyla gazeteci diğer partilerde de milletvekilleri mevcut. Ben de işte sürekli basın kartı sahibi bir gazeteci olarak orada bir yerde mesleğimi de temsil etmiş oluyorum.
Evet, çok güzel.
Tabii gereksinim olarak bu ülkenin gereksinimlerini en iyi bilenler herhalde gazetecilerdir. Çünkü çok konuyla siyasi anlamda yorulduğu için.
Tabii her konuyla yoruluyorsunuz gazetecilikte. Aslında yani ben gazeteciliği sivil kamu görevlisi olarak tanımlarım. Sizler aynı zamanda kamu adına sivil kulvarda hizmet ediyorsunuz. Memleketin bütün sorunlarıyla ben tarımı bilmem diyemezsiniz, ben ekonomiyi bilmem diyemezsiniz. Her şeyi bilmek zorunda. Ben turizmi, ticareti bilmem diyemezsiniz. Bütün o sorunların içerisinde yoğrularak geldiği için gazetecilik zaten ben onu çok net söylüyorum. Siyasete girdiğinizde çok ciddi avantajlar sağlayan bir meslek oluyor size.
Evet. O zaman Antalya'mıza gelelim.
Evet.
Hemen sormak istiyorum. Şu anda Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Akaydın.
Evet.
Siz milletvekili olduktan sonra herhangi bir projeyle ya da sizden bir isteği oldu mu proje anlamında ve işlerin çözümü hakkında?
Şu ana kadar hayır olmadı. Sadece bildiğim kadarıyla bütün siyasi partilere mensup milletvekillerine seçimlerden sonra yazmış olduğu bir mektup vardı.
Evet.
Biraz genişçe bir mektuptu. Yani 7-8 sayfaydı. İçerisinde bulunduğu sıkıntılı konuları dile getirmiş. Zannediyorum başka bir milletvekili kendi partisi de dahil yani bu mektuba bir cevap yazdı mı bilmiyorum. Yani o konuda bir yanlış bilgi vermeyeyim ama ben belki de tek milletvekiliyim Sayın Akaydın'ın mektubuna cevap veren. Başka bir milletvekilimiz de vermişse o da gayet iyi bir iş yapmıştır. Kutlamak lazım. Çünkü ben orada dile getirilmiş olan sorunları tek tek kurumlar nezdinde tek tek inceledim. Ve onların hepsiyle ilgili yapılması gerekenler hususunda da cevabi bir yazı yazdım.
Birçok konuda maalesef hukuki çatışmaya belediye girdiği için teknik olarak o hukuki çatışmanın bitmesi gerekiyor sorunların çözümü hususunda. Örneğin Atatürk Parkı'nın mülkiyet problemiyle ilgili veya icra misilleriyle ilgili bir husus veya Cumhuriyet Meydanı'nda bizim yaptığımız otopark düzenlemesiyle ilgili bir husus vardı ki onu yargı belediyenin lehine bu arada sonuçlandırdı.
Evet. Düzenlemelerle, otoparkla ilgili.
Dolayısıyla belediye orada sorunu yargı marifetiyle çözmüş oldu. Ama bazı yerlerde de yargıya müracaat ettiği için kurumlarla bir diyalog sağlanamıyor ve o işbirliği sağlanamadığı için de çözümsüz kalıyor. Çünkü siz benimle anlaşmak zorundaysanız bir taraftan beni mahkemeye verip bir taraftan da gel anlaşalım <laughs> deme imkanının olmadığını çok iyi bilirsiniz. Dolayısıyla bazı süreçlerde bunlar sıkıntı olmuş. Bunların hepsini kendisine yazılı olarak ben de ilettim. Dedim ki işte buralarda bir yargısal bir mücadele var iken bunların anlaşılması hususu herhangi bir kasıt unsuru taşımaz. Bunlar da sizin ya haklarınızdan yargıda vazgeçmeniz lazım ki o zaman biz sizlerle ilgili atılması gereken adımları atarız ve hemen bu konuyla ilgili sorunları çözeriz diye de birçok kısımda kendilerine de bilgi verdim. Yapılması gerekenlerle ilgili yol gösterici bir tavır sergilemeye çalıştım. O mektubun dışında bugüne kadar Sayın Akaydın'ın benden hiçbir talebi söz konusu olmadı. Demek ki bütün işleri gayet güzel bir şekilde belediyede gidiyor. Veya bir AK Partili milletvekilinden de bir talebi olduğunu duymadım. Yani buna şahit de olmadım. Her söze başlıyor iken hükümet bizi engelliyor diyor ama hükümet kanadından bugüne kadar hiçbir talepte bulunmaması da söyledikleriyle yaptıklarını açıkçası teyit etmiyor. Eğer bir sorun varsa biz çok açık ve net her zaman bütün belediyelere, ben defalarca bunu basında da yer aldı, dile getirdim. Hiçbir parti farkı gözetmeksizin bütün belediyelere eski bir Büyükşehir Belediye Başkanı kimliğimle bugün milletvekili olarak her türlü desteği vereceğimi çok net ifade ediyorum. Hatta daha da ileri taşıyorum hadiseyi. Diyorum ki ben artık bundan sonra başta Büyükşehir Belediyesi olmak üzere bütün belediyelerin bir evrak memuru gibi, bırakın milletvekilliği sıfatını vesaire diğer başka bütün bizim bugüne kadarki tecrübelerimizin hepsini bir tarafa koyun. Ben bir evrak memuru gibi elimde o belediyenin CHP'li, MHP'li hiç fark etmez, bütün dosyalarını Ankara'da bir evrak memuru sorumluluğu içerisinde takip etmeye hazırım diye bunu açıkça birçok kez beyan ettim. Bu gazetelerde yer aldı, haberlerde yer aldı. Ama bugüne kadar bana hiçbir bu konuda bir yardım talebinde Sayın Akaydın veya bir başka belediye başkanımız bulunmadı. Demek ki onlar çok sıkıntılı meseleleri yaşamıyorlar. İşlerini gayet düzgün bir şekilde yürütüyorlar. Ama bu işlerini düzgün bir şekilde yürütüyorken dışarıya da politik amaçlı işte biz engelleniyoruz kılıfını uydurmak için zaman zaman da beyanda bulunuyorlar diye düşünüyorum. Çünkü bunun başka bir tarifi yok. Ya hakikaten ciddi sıkıntıları varsa bunların çözüm adreslerinde bu çözümleri aramak gerekir ki bugüne kadar böyle bir şey olmadı. Aksi bir davranış biçimi var ise, yani bir müracaat Söz konusu değilse demek ki belediyelerimizin iktidardan bekledikleri en ufak bir problemleri yoktur.
Evet.
Ben böyle düşünüyorum.
Sayın Türel, önceki dönem Büyükşehir Belediye Başkanı olarak sizin döneminizde üzerinde durduğunuz, gerçekleşmediğini gördüğünüz ve hala herhangi bir çalışma olarak faaliyette bulunmadığını izlediğiniz, sizi rahatsız eden en büyük proje nedir?
Şimdi tabii 100. yılda çok üzüldüğümü her vesileyle söyledim.
Evet.
Yani hakikaten canım yanıyor diye ifade ettim. Çünkü 100. yılda bizim attığımız adımların devamı kurumlarda süreklilik vardır prensibinden hareketle getirilseydi bugün Antalyaspor tesisler bitmişti. 30 bin kişilik statta maçlarını oynuyor olacaktı. 33 kilometre ötede bir özel şirketin stadyumuna mahkum kalmayacaktık hep birlikte. Tabii bundan ben de mağdur oluyorum. Ben de o stada gidiyorum şimdi. Ben de bu memleketin bir yaşayanıyım ve bu problemler maalesef sadece ve sadece bizim dönemimizin bir projesini devam ettirmemek adına siyasi kompleksler yüzünden iptal edildi. Ve iptal edildiğinde de hatırlayın billboardlarda 100 yıllık yanlıştan <laughs> döndük diye büyük bir marifetmiş gibi bunlar duyuruldu. Bu beni çok üzüyor tabii. Çünkü Dünya Basketbol Şampiyonası'nda eğer o proje devam ettirilseydi Antalya'da ve Antalya'ya çok ciddi bir tanıtım imkanından yararlanmış olacaktık, şansını bulmuş olacaktık. Burada oynanmış olacaktı Dünya Basketbol Şampiyonası da. Tabii 100. yılda bizim yani projemizin tamamen bir siyasi kompleks uğruna çok basit düzeltilebilir bir yargı kararını bahane ederek, çünkü o yargı kararı plan değişikliğiyle ilgili değil, bir plan notuyla ilgiliydi.
Evet.
Yargının gerekçesi dikkate alınarak o düzeltilerek yola devam edilebilirdi. Yapılmadı. İşte hep bahane üretilmeye çalışıldı iptalle, fesihle ilgili. Geçtiğimiz günlerde şimdi belediyenin bu konuda bir tazminat ödemesi ya da bir bedel ödemesi ile ilgili de bir açıklaması var Sayın Akaydın'ın. Yani o da çok ilginç. Hem sözleşmeyi kendisi feshediyor hem ondan sonra da bana sitemde bulunacakmış. <laughs> Sitemde bulunacağını da anlamakta zorluk çektim. Çünkü yani ben feshetmedim, <laughs> kendisi feshetti. Eğer bunun bir devlete, ki bence o devlete bedelinin şahsi sorumlulukları içerisinde olduğunu da hatırlayarak bunları çok ciddi bir şekilde söylemeliler. Şimdi devlet bugün sizin paranızla bütün bu yapılanlara karşılık bir bedel ödeyecek. O bedelin müsebbibi o sözleşmeyi feshedenlerdir.
Peki tek taraflı feshetmede bir bedel yazıyor muydu sözleşmede? Şu kadar tazminat ödenir diye.
Sözleşmede sadece tazminatın dışında imalatlar ödenecektir diye bir hatırladığım kadarıyla, çok iyi şu anda bilemiyorum ama üzerinden çok zaman geçti çünkü biz o sözleşmeleri yapalı aşağı yukarı 2006-2007 senesiydi neredeyse.
Evet. Evet.
Nereden bakarsanız bakın 4 sene geçmiş, madde madde hatırlamıyorum ama aklımda kaldığı kadarıyla yani Yapılan imalatlar bir bilirkişi marifetiyle tespit edildikten sonra yükleniciye ödenmesine yönelik sadece yapılan iş kadar bir ödeme yapılmasına yönelik bir madde vardı.
5 sene geçti.
Yanlış hatırlamıyorsam. Ayrıca bir tazminat maddesi de var mıydı yok muydu onu şu anda çok iyi hatırlamıyorum ama tabii ki bu sözleşmenin feshi şimdi yeniden bunların belediyeye bir ekonomik yük olarak önüne gelmesine vesile oldu. Bir taraftan ekonomik bir yük alıyorsunuz üstünüze, bir taraftan en önemlisi bence memleketi bir tesisten mahrum bırakıyorsunuz. Ne yapalım? Bunlar oldu geçti, artık geçmişte de çok fazla takılı kalmayalım. Önümüze bakacağız. İnşallah artık bundan sonraki süreçte en kısa zamanda Antalya'ya, Antalya'nın hak ettiği, arzuladığı, özlediği stadyumu hükümet olarak kazandıracağız. Aslında birçok...
O topladınız yani, sivil toplum örgütlerini topladınız, muhtarları bir araya getirdiniz, toplantı yapmıştınız.
Evet. Tabii yeri konusu her zaman tartışma oluyor. Orada
Peki Büyükşehir Belediye Başkanı ne söyledi, yaklaşımı nasıldı orada Büyükşehir'in 100.
yani kendisi
yılda olması gerektiği konusunda?
100. yılda içinde bir ticari ünite olmadığı takdirde 100. yıla karşı olmadığını ifade etti. Önceliğinin Pınarlı'daki spor alanı olduğunu, eğer orası olmayacak ise 100. yılda da yapılmasına karşı çıkmayacağını ifade etti. Kayıtlarda vardır zaten, sizler de onları muhtemelen haber
Evet.
Evet, kendisi o yönde bir açıklama yaptı.
yapmışsınızdır. Ben tabii çok memnun oldum çünkü rektörken Sayın Akaydın 100. yılda futbol sahasına, stadyumuna kesinlikle karşıyım diye çok ciddi beyanları vardı. Daha sonra seçim öncesinde de bunları tekrarladı. Hatta rektörken ben belediye başkanıyken kendisine de sordum. Dedim ki yani bunu herhangi bir bilimsel çalışmaya dayalı olarak mı söylüyorsunuz? Yani burada bir stat yapılamaz diye rektör olarak siz konuşuyorsanız bir bilimsel bir rapora, bir bilimsel çalışmaya dayalı bir şey söylemeniz lazım.
Gerekçe. Evet.
Buna dayalı mı söylüyorsunuz? Varsa ben de yararlanmak isterim, ben de faydalanmak isterim. Sizden üniversite olarak bu konuda bir bilimsel çalışma var ise lütfen onu sizden istirham edeyim. Yoksa siz neye dayalı olarak böylesine burada bir stadyum yapılmasına karşısınız diye sorduğumda o dönem kendisi rektördü. Dedi ki ben bunu şahsen açıklıyorum. Bu benim şahsi düşüncem. Herhangi bir bilimsel rapor da elimde yok demişti o zaman. Ta o zamandan beri karşı duruşu bugün yeniden farklı bir noktaya gelmesi de ben çok faydalı geldiği nokta açısından düşünüyorum. Belki de Sayın Akaydın 100 yıllık yanlıştan kendisi döndü ve şimdi de burada stadyum yapılsın noktasına bir kanaat olarak geldi.
Aslında başa dönmüş olduk kısacası.
Tabii bunlar hiç keşke başta yaşanmasaydı da biz şu tesisleri şimdiye bitirmiş olsaydık yani.
Aslında tabii herkes kendi kanaatini
Ben de üzülüyorum. Bir memleket evladı olarak üzülüyorum yani bu meseleye.
doğru söylüyorsun. Ciddi bir kayıp var. Orada kanaat olarak da söylemek gerekirse ben şayet Antalya'nın bir gökdelen olmasını çok isteyen insanlardan bir tanesiyim ki orada öyle bir yapıyı da çok isterdim.
Orada öyle bir gökdelen yoktu. O da tamamen gerçek dışı bir yaklaşım.
Projeyi göstermişti en son.
Hayır efendim, orada biz 40 dönümlük alanda bir ticari bir hani verimlilik olacak ise o zaman bu işle ilgili gayretleri, adımları atalım dedik. Çünkü bir ticari verimlilik yoksa oraya Kimse gelip efendime söyleyeyim devlete 4 tane tesis, biri 30 bin kişilik stat, biri 10 bin kişilik salon, 2 tane de biri kapalı salon, biri kapalı yüzme salonu, 2 tane de öyle tesis var. Yani 2500'er kişiliktir onlar da. Toplam 4 tane tesisi size bilabedel yapacak bir yatırımcı bulmanız gerekiyor idi. Tabii onun için de bir yatırımcının o tesisleri bilabedel yapması için bir ticari verimliliğe dayalı bir tabloya göre hareket etmesi gerekiyor idi. Biz orada bir ön çalışma yaptırdık. Yani hakikaten bir ticari verimliliği var mı diye. O ön çalışmayı yapan arkadaş oraya gökdelen dikmiş ama isteyen oraya 3 katlı 40 dönüme de yayabilirdi veya toplayıp yapabilirdi. Orada bakınız çok net söylüyorum. Toplam inşaat alanı bellidir. Toplam inşaat alanı 102 bin metrekareydi bizim o zaman yaptığımız çalışmada. Plana da bunu yazdık. Toplam inşaat alanı 102 bin metrekaredir. Size şöyle söyleyeyim. Bugün isim vereceğiz, reklama giriyor ama Özdilek Alışveriş Merkezi aşağı yukarı 120-130 bin metrekaredir. Yani orada 3 katlı 4 katlı bir alışveriş merkezinin metrekare alanı 130 bin metrekareyken bizim oraya yapacağımız 102 bin toplam metrekarelik bir inşaat alanının ne kadar böyle bir görsel kirlilik yaratacağı hususunu da tabii ben bu meseleyi yaşayan birisi olarak bu meseleyi takip eden bütün halkımızın takdirine bırakıyorum. Sonuç itibariyle orada dediğim gibi yani milyon dolarlık 150 trilyona yakın 4 tesis yapılacaktı. Ve orada da öylesine çok önemli bir görsel kirlilik 102 bin metrekare dediğinizde çok önemli bir yapılaşma alanı değildir, onu söyleyeyim. Ama tabii bunlar geçmişte kaldı. Artık yeniden başa dönmenin bize Antalya'ya bir fayda sağlayacağını düşünmüyorum.
Evet. Peki ne zaman Antalyalı ne zaman stadına tam olarak kavuşmuş olacak Sayın Türel?
Evet. Şunu söyleyeyim. İlk kez burada açıklayayım o zaman.
Evet.
Daha bugüne kadar hiçbir yerde açıklamadık. Bu da sizin farkınız olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Benim ilk kez bir milletvekili sıfatıyla burada ağırlanmamın hatırına söylenmiş bir söz olsun. 2012 senesinde stadyumun temelini atacağız.
Çok güzel.
Yani bunu bu şekilde, bunu 2012 yılında stadyumun temelini
Bu yıl içerisinde.
Futbol stadyumu?
atacağımızı bana bizzat Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Suat Kılıç müjdeledi.
Sadece futbol stadyumu mu?
Evet, sadece yani onun yanında yaptırılacak başka tesisler varsa onu ayrıca saklı tutuyorum. Yani o şu anda tam netleşmiş bir husus olmadığı için onu
Kapalı spor salonu gibi bir proje var mı?
şu anda dile getirmiyorum. Çünkü o konuda çalışmalar henüz ifade edilebilecek düzeyde değil.
Evet. 30 bin stat.
Ancak 30 bin kişilik ya da 32 bin kişilik stadyumun 2012 senesinde inşallah temelini atmak başta Sayın Başbakanımız ve Spor Bakanımız Suat Kılıç'la birlikte hepimize Kısmet olur inşallah. Çünkü Suat Bey hakikaten 2012 senesinde bu stadyumun artık temelinin kendi bakanlığı döneminde atılacağını Antalyalılara benim vasıtamla müjdeledi. Bugün de bunu sizler aracılığıyla paylaşıyorum. Ama tabii böyle bir stadyumun yapılması en az 2 sene sürer.
Evet.
Yani dolayısıyla bugünden baktığımızda 1, 2, 3 senelik, daha önce de ben dile getirmiştim, yeni stadyuma kavuşmamız için bir zaman dilimine ihtiyacımız var. Ama tabii ki inşallah geçmişte yaşadığımız yargı problemleri ile karşı karşıya kalmayız, durdurmalarla karşı karşıya kalmayız. İnşallah Antalyalılar geçmişte yaşadığı acı tecrübelerden kısmen de olsa faydalanır ve artık bundan sonra bu tesisin yapımına hem sivil toplum örgütleri hem hemşerilerimiz katkı koyarlar. Hakikaten artık çünkü hala bakıyorum bazı mecralarda oraya mı yapılacak, buraya mı yapılacak meselesi tartışılıyor. Varsa alternatif tabii ki bunların hepsi değerlendirilmeli. Biz bunların hepsini bir uluslararası alanda deneyim kazanmış, Türkiye'de bu işi en iyi bilen bir uzmana da incelettirdik. O uzmanın da görüşleri çerçevesinde Antalya'da bütün bu meselenin aktörlerini bir masa etrafında topladığımızda %70 civarında bu tesisin işte Sayın Akaydın da dahil, Sayın Evcilmen de dahil hatta olmak üzere 100. yılda yapılması yönünde ağırlıklı bir fikir ortaya çıktı. Biz de bunları artık bakanlığımıza sunduk. Ben onları bir rapor haline getirdim. Takdim ettim Sayın Bakanımıza. Bundan sonrasında artık bakanlığımız karar verecek.
Evet.
Aslında tabii belki burada dokuma alternatifi hep konuşuluyor ama onu da çok net bir şekilde söyleyeyim. Bana göre de dokuma 100. yıla göre daha avantajlı bir alandır. Bunu çok net söylüyorum. Ama dokumanın maalesef içerisinde yaşadığı bir hukuki süreç var. Şu anda Kepez Belediyesi ile orada bundan önceki belediye başkanımız, Kepez Belediye Başkanımız döneminde ihale, daha doğrusu tahsisi alan firma davalık. Ve bu dava muhtemelen belediye lehine, yani yerel mahkemede böyle sonuçlandığı için Danıştay da buna muhtemelen uyabilir. Tabii ne olacağını kestirmemiz mümkün değil. Bir yargıyı etkilememek adına bir yorumda da bulunmamız doğru değil ama eğer yerel mahkemenin kararına uyar da belediye lehine bu sözleşmeyi feshederse bu sefer yüklenici gidip belediyeye yaptığı harcamalar için dava açacak.
Sanıyorum yine belediye de tazminat ödemek zorunda kalacak. Tazminat, dava açacak.
Dava süreci olacak.
Yeni bir dava süreci daha başlayacak. O da 3-5 sene.
Evet.
Yani keşke orada bir böyle bir hukuki bir sıkıntı olmasaydı, bir hukuki süreç olmasaydı da o zaman hep birlikte
Kesinlikle. Süreç olmasaydı
Dokuma diyebilseydik.
hemfikiriz zaten, dokuma diyebilseydik. Ama bu sürecin bitmesi belki 3 sene, belki 5 sene. Antalya'nın beklemeye tahammülü yok.
kaybedeceği yok.
Dolayısıyla dokumanın böyle bir hukuki probleminin olması biraz daha 100. yıla doğru tarafları düşünmeye sevk ediyor bu aşamada. Bunun tabii şehir dışında olmayacağını artık FIFA, UEFA zaten yani söylüyor. Buna herkes hemfikir olmuş durumda. Çünkü artık statlar FIFA ve UEFA'nın kriterlerine göre yürüme mesafesinde olmalı. O yüzden bir şehir dışında yapılabilmesi ihtimali de yok. Hayır, yapabilirsiniz, itiraz da yok. Ama yaparsanız bu sefer bir Avrupa Futbol Şampiyonası'nda bu statta, yani şehir dışındaki statta yapacağınız statta FIFA, UEFA size müsabaka oynatmıyor.
Diyelim bir reklam arasına gidelim Sayın Türel.
Bunu gayet net söylüyorum. Peki efendim.
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum.
İşaret geliyor çünkü reklamlardan sonra biz tekrar buradayız.